Ben değil de kim? Şimdi değil de ne zaman? Harekete, harekete, harekete geç. Eğer bir şeyi yapamıyorsan tekrar tekrar dene. Eğer bir şeyi yapamıyorsan denemekten vazgeçme. Erteleme, üşenme, vazgeçme, vazgeçme. Sakın acele etme. Sakın zaman kaybetme. Değişmek istiyorsan mazeret yok de. Gelişmek istiyorsan şikayet yok de. İlerlemek istiyorsan bahane yok de. Başarmak istiyorsan her şeye rağmen de. Sen sana düşenin en iyisini yap. Vicdanım rahat mı? Kendinden kendine sor. Sonuç her zaman senin elinde değil ki. Takılma, geç geç geç, işine gücüne bak.